Selam, can yoldaşım dediğin, yol arkadaşım bildiğin, bütün kalbimle sevdiğim yabancı. İlk taşı sen attın, ilk kanı sen akıttın. Beni kan revan içinde can çekişirken yapayalnız bıraktın. Giderken arkanda bıraktığın enkaza bir kere bile dönüp bakmadın. Size de selam dost bildiğim can kırıklarım. Ben can çekişirken son darbeyi de sizden aldım. Sizden önce canım yanıyordu belki ama hala bir ümidim vardı. Öyle bir vurdunuz ki elimde yanacak bir canım bile kalmadı. Tam artık bir şey hissetmiyorum derken eş, dost, kardeş dediğimiz akraba, konu, komşu gelip yarım bıraktığınız işi tamamladı. Kalbime sapladığınız hançeri tekrar tekrar canıma batırdı. Sonunda benden geriye bir enkaz kaldı. Yalnız, güvensiz, her an yıkılmayı bekleyen, yıkılmamak için her gördüğü dala tutunmaya çalışan ama dokunduğu bütün dallar elinde kalan, hayal bile kuramayan zavallı bir ucube kaldı. İşte bu sizin eseriniz. Diyeceğim zannettin değil mi? Ama öyle olmadı. Evet, yandım ama piştim. Çok şey kaybettim gibi görünse de aslında çok şey kazandım. Eksik parçalarımı bulup tamamlandım. Kendime kavuştum. Kendimi ne çok özlemişim meğer. Şimdi her zamankinden çok daha güçlü, çok daha mutlu bir insan oldum. Siz olmasanız bunu başaramazdım. Bana yaşattığınız her şey için teşekkür ederim.